Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paket açılımı yapacağız. Ama önce şunu söylemek istiyorum ki 33 abone olduk. Umarım bunun yüzünü de görürüz. 100 abone de oluruz yani. Hadi gelin paket açılımımıza geçelim çok uzatmadan. Bu arada bu Squid Game paket açılımı. Böyle bir fiyankımız var. Bence çok tatlı. Sizce nasıl? Var öncelikle çok tatlı bence. Birinci bunu çıkaralım. Şuradan. Açtık. Şöyle açalım. Birinci göstereyim mi yoksa ben mi içinden alayım? Hadi göstereyim. Burayı hızlandıracağım bu arada. Şimdi içinden ben tek tek çıkarıp göstereceğim. Bari heyecan olsun. Wow, içinde çok güzel şeyler var. Burada bir tane Squid Game'deki süt var. Çok güzel değil mi? Bunu bebeklerinize squishy, yani squishy şeklinde bence içirebilirsiniz. Yani çok güzel. Sizce nasıl? Diğerini gösteriyorum. Bu çok güzel gerçekten. Tada! Squid Game şekeri. Çok güzel değil mi? Sonra içinden böyle bir kalem çıktı. Çıt çıtlı galiba. Evet, ucu açılıyor böyle çevirdikçe, şu kısmını çevirdikçe ucu açılıyor. Yani şöyle gösterebilirim. İşte böyle. Böyle bir kalemimiz var. Bu arada bu galiba mavi kalem. Sonra içinden böyle bir kalem çıktı. Seti çıktı. Bence çok güzel. Sizce nasıl? Bunların renk tonları mat gibi duruyor. Renk tonlarına bakalım bence. Açtım. Hızlı bir şekilde bakalım. Ben renklerini yapayım, size öyle göstereyim. Renkleri burada böyle. Çok güzel değil mi gerçekten? Şöyle koyalım. Gördünüz. Kalemimizi de bir kenara koyduk ama burada bir tane bir şey var. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bu ne acaba? Bir dakika. Tırnağa benziyor. Şeklinden anladım böyle. Bu üstündekini ama onu anlayamadım. Üstündekini hiç çözemedim. Siz çözdünüz mü hiç? Yorumlara yazarsınız artık. Bir dakika. Açmayı başardım. Bir dakika.
Başardım. Bir dakika, bu ne? Arkadaşlar bu limonmuş. Bakar mısınız? Şimdi en bombayı göstereceğim. Bakın. Tada. Bir dakika, kabından çıkarayım mı bilemedim. Kabını da göstereyim bu arada. Bütün eşyalar bunun içindeydi. Bir dakika. Tada. Çok güzel değil mi? Bakın. Kağıttan galiba, üstünde bant yok. Bunlarla bir ASMR videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazarsınız artık. Squish ASMR. Yazımı da bu arada kalp atıyorum. Çok güzel. Ben buna bayıldım gerçekten. Ve kutumuz böyleydi. İçi de gördüğünüz gibi boşaldı artık. Hem de bomboş oldu. Size sürpriz olsun. O yüzden böyle içindekileri tek tek çıkardım. Daha fazla böyle bir videonun gelmeni istiyorsanız like atıp, abone olup, bildirimleri açıp, yorum yazıp kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.